Merhaba, bugünkü videonun konusu yansıtma, psikolojik bir mekanizma. Yansıtma, psikolojide bireylerin kendi duygularını, düşüncelerini veya isteklerini başkalarına atfetme durumu olarak tanımlanır. Bu mekanizma, bireylerin kendi içsel çatışmalarına veya olumsuz hislerini başkalarının üzerinde görmeleriyle ortaya çıkar. Yansıtma, psikolojik savunma mekanizmalarından biri olarak kabul edilir ve bireylerin kendilerini koruma yollarından biridir. Yansıtma, genellikle bireylerin kendileriyle yüzleşmekten kaçınmalarına yardımcı olur. Kendilerine ait rahatsız edici düşünceler veya duygular başka birine atfedildiğinde bireyler bu duygularla başa çıkmakta daha az zorlanabilirler. Örneğin bir kişi kendi kıskançlık duygularını başkalarının kendisine karşı kıskançlık duyduğunu düşünerek yansıtabilir. Bu durum kişinin kendi duygusal durumuyla yüzleşmesini engelleyerek geçici bir rahatlama sağlayabilir. Örneğin bir birey partnerinin arkadaşı